Her türlü pazarlığı yaparım.
Abi, bizim için kendini feda etmene gönlümüz razı değil. Sen nerede, biz orada.
Aksaçlı yaptığım hizmetleri göz önünde bulundurup bana güzel bir uğurlama ayarlamış. Hizmet ederken canımı sahibine teslim etmek en büyük arzumdu. En azından son arzumu yerine getirdiler.
Abi.
Cahit. İhtiyarlar bile son arzuma saygı gösteriyorlar. Siz göstermeyecek misiniz?